Kandida herkesin bağırsak florasında olan bir mantar çeşididir. Özellikle sıcak, nemli, karanlık bölgeleri sever. Bağırsak içinde, genital bölgelerde, ağız içinde kolaylıkla yerleşir. Şimdi bilmemiz gereken, Candida'dan yüzde yüz kurtulmak hemen hemen imkansız. Bölgede bulunan probiyotik bakteriler tarafından kontrol altında tutulduğunda hastalık oluşturan bakterilere karşı bir nevi destek görevi yaptığı için bir diğer yönden bağışıklık sistemimiz için de destekçidir. Vücudumuzda kandida olup olmadığını evimizde yapabileceğimiz tükürük testiyle öğrenebiliriz. İhtiyacımız olan şeffaf cam bardak, üzerinde desen olmaması önemli ve su. Cam bardağı dolduralım. Aç karnına yataktan kalkınca su içmeden veya ağzımızı çalkalamadan bu su dolu bardağa tükürelim. Eğer tükürdüğümüzde suyun üzerinde kalıyorsa hiç korkmayın. Bağırsaklar sağlıklı. Eğer tükürüğünüz su yüzeyinde dibe doğru deniz anası gibi sarkıyorsa veya dibe doğru çökme oluyorsa sizde büyük ihtimalle kandida enfeksiyonu var. Kandida'nın aşırı büyümesine yol açabilecek birkaç faktör bulunuyor. Antibiyotik almak, yüksek şeker ve rafine karbonhidrat içeren beslenme şekli ki kandida bunlardan besleniyor. Yüksek alkol alımı, zayıflamış bir bağışıklık sistemi ki karaciğeri maalesef yoruyor. Şeker hastalığı, yüksek stres seviyeleri. O zaman sabah kalktığımızda ağzımızı hiç çalkalamadan, su içmeden bir bardak suya tükürüyoruz ve on beş dakika bekleyip sonucu izliyoruz.